Merhaba arkadaşlar, ben Rusça öğretmeniniz Mustafa Sözlü. Yeni bir Rusça ders programına başlıyoruz. Arkadaşlarım, bu program diyaloglar üzerinden yürüyecek. Daha çok ezbere dayalı bir program olacak. Ancak bu ezberin sağlıklı yapılabilmesi için, kolay ezberlenebilmesi için ve bir yere dayanması için de çok yüzeysel olarak dil bilgisi kuralları vereceğim arkadaşlar. Kanalı takip etmeyi, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum. İyi dersler. Здравствуйте, дорогие друзья! Мы начинаем наш урок. Сегодня мы делаем диалог 1. Мы разговариваем немного о себе. Какая встреча? Какая встреча? Nasıl bir karşılaşma? Ne güzel bir karşılaşma. Ne güzel bir tesadüf gibi Türkçe'ye çevirebiliriz. Какая встреча? Önce parçamızı bir okuyalım arkadaşlar. Sergey, это ты? Здравствуй. Какая встреча? Здравствуй, Павел. Сколько лет не виделись? Как живешь? Хорошо, спасибо. А ты? Я тоже хорошо. Где ты работаешь? В фирме «Седьмой континент», переводчиком. А ты? Я работаю на фабрике. Я теперь главный инженер фабрики. Ну, а как семья? Отлично. Дети растут. Старший сын ходит в школу, младший в детский сад. Зоя, моя жена, ты помнишь ее? Работает в школе. Она теперь директор школы. А ты женился или все еще холостой? Женился еще в прошлом году. А кто твоя жена? Моя жена врач. Она работает в детской поликлинике. Приезжайте к нам в гости. Я познакомлю вас со своей женой. Спасибо, мы с Зоей обязательно приедем. До свидания. Передай привет Зое и детям. Всего хорошего. Arkadaşlar, sunumu durdurun. Bir iki sefer okuyun. Anlamaya çalışın. Daha sonra devam edin arkadaşlar.
İlk yerden başlayalım. Sergey, это ты? Sergey, sen misin? Bu sen misin? Здравствуй, merhaba. Какая встреча? Biraz önce konuştuk. Здравствуй, Pavel. Сколько лет не виделись? Как живешь? Как живеш'tan başlayalım. Как дела gibi. Nasılsın anlamında kullanılıyor ama жить fiili kullanılıyor. Nasıl yaşıyorsun diye kodlayalım ama nasılsın diye anlayalım arkadaşlar. Gelelim ikinci yere. Сколько лет не виделись. Сколькa'dan sonra arkadaşlar eğer sayılabilir bir şeyse çoğul in halinde olur. Sayılamayan bir şeyse o zaman tekil in halinde olur. Nasıl sayılamayan bir şey? Örneğin para sayılabilir bir şey. Çoğul in hali nedir? Денег. Сколько денег. Ama su sayılamayan bir şeydir. Ne kadar su, günde ne kadar su içiyorsun gibi. Сколько воды. Tekil in halinde kullanılır. Bakalım şimdi burada. Сколько лет не виделись. Лет iki şekilde anlaşılabilir. Bir, год, года лет. Yılın çoğul in hali. İki, лето, yazın in hali. Лето, лето, лет. Burada yıl gibi anlayabiliriz. Сколько лет не виделись. Kaç yıldır görüşmedik. Şöyle olsaydı сколько лет, сколько зим не виделись. O zaman işte kaç yaz, kaç kış görüşmedik diye anlayabilirdik. Видет'i biliyoruz. Görmek, видеться görüşmek. Kalıbı ezberleyin arkadaşlar. Özellikle какая встреча. Ne güzel tesadüf, ne güzel bir karşılaşma. Ve сколько лет не виделись. Kaç yıldır görüşmedik. Как живешь? Bunlar günlük hayatta kullanabileceğimiz kalıplar arkadaşlar. Хорошо. Спасибо. А ты? İyiyim, teşekkürler. Ya sen? Я тоже хорошо. Ben de iyiyim. Где ты работаешь? Nerede çalışıyorsun? В фирме Седьмой континент. Buraya kadar anlaşılabilir. В фирме Седьмой континент. Седьмой континент veya 7. kıta firmasında. Переводчиком. Переводчиком. Çevirmen olarak, tercüman olarak. А ты, ya sen? Я работаю на фабрике. Ben fabrikada çalışıyorum. Я теперь главный инженер фабрики. Главный, esas, baş.
Baş mühendis. Ben şu anda fabrikanın baş mühendisiyim. Fabrika, in hali, фабрики. Fabrikanın mühendisiyim. Nasıl mühendisiyim? Baş mühendisiyim. Bakıyoruz arkadaşlar. Переводчиком. Çevirmen olarak. Bazı fiiller doğrudan с edatı olmaksızın ile hali gerektirir. Yani творительный падеж gerektirir arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi работать tır. Ben şu olarak çalışıyorum diyecekseniz o şu olarak dediğiniz meslek творительный падеж ile halinde olmak zorunda. Ya da geçmiş zamanda ben şuydum ya da gelecekte şu olacağım diyorsanız стать ve быть fiillerini kullanarak o zaman yine творительный падеж kullanmanız gerekir arkadaşlar. Örneğimize dönelim. Переводчиком в фирме я работаю переводчиком. Çevirmen olarak çalışıyorum. Fabrikayı söylemiştim. Yalın hali fabrika ama in hali родительный падеж фабрики. Фабрики. Büyük bir kısmını bunun anlayacağınızı düşünüyorum. Bir tek şunları ezberleyebilirsiniz. Работать, стать ve быть ne gerektiriyor? Tabii buna benzeyen birçok fiil var ama en çok kullanılanları ile halinde bu fiiller diyebilirim. Ну, а как семья? Pekala. Ya ailen nasıl? А как семья? Отлично. Mükemmel. Дети растут. Çocuklar büyüyorlar. Расти fiili. Расти. Расти. Çoğul hali растут. Растут. Старший сын ходит в школу. Büyük oğlan, büyük oğlum okula gidiyor. Ходит в школу. Bakın идёт demiyor. Yani tek yönlü hareket fiilini kullanmıyor. Çok yönlüyü kullanıyor. Çünkü gidip geliyor çocuk sürekli. Старший сын ходит в школу. Младший в детский сад. Küçüğü yuvaya gidiyor. В детский сад. Зоя моя жена. Zoya eşim. Ты помнишь ее? Sen onu hatırlıyor musun? Помнить fiili. Ты помнишь. Помнишь. Ты помнишь ее? Erkek olsaydı ты помнишь его? Ya da örneğin Ahmet'i hatırlıyor musun deseydik ты помнишь Ahmet'a? Ты помнишь Ahmet'a? Ты помнишь Tanyu? Tanya'yı hatırlıyor musun? Работает в школе. Okulda çalışıyor. Она теперь директор школы. O şu anda okulun müdürü. Yine bakın in hali. Tekil in hali. Okulun. Okulun müdürü.
А ты женился? Peki sen evlendin mi? Или все еще холостой? Yoksa daha hala bekar mısın? Önce жениться fiili. Bakın женился. Женился. Bir erkeğe söylenebilir bu fiille evlendin mi diye. Daha sonra görürüz. Kadına daha farklı bir fiille sormak gerekir. Evlendin mi diye. Tekrar bir bakalım. А ты женился? Evlendin mi? Или все еще холостой? Yoksa daha hala bekar mısın? Холостой. Холостой. Erkekler için bekar anlamında kullanılır. Peki ya kadınlar için ne diyeceğiz arkadaşlar? Не замужем. Evli değil. Не замужняя. Aynı şekilde evli değil. Biz bakın evden gidiyoruz. Evli, bekar ama Rus kocalı, kocanın arkasında. Yani kocalı diyor. Не замужем, kocalı değil. Не замужем, не замужняя. Ya da одинокая, o yalnız. Она одинокая ya da она свободная. O boş, serbest, hür yani evli değil. Она свободная. Не замужняя ve не замужем en sık kullanılanlar arkadaşlar. Bunlardan herhangi birisiyle ifade edebilirsiniz. Женился, evlendim. Еще в прошлом году. Daha geçen yıl. Еще в прошлом году. А кто твоя жена? Ya senin eşin neci? Ne yapıyor? Моя жена врач. Benim eşim doktor. Она работает в детской поликлинике. O çocuk polikliniğinde çalışıyor. Приезжайте к нам в гости. К нам bize, в гости misafirliğe, приезжайте geliniz arkadaşlar. Geliniz. Приезжайте gelin. К нам. Bakın Türkçe'de biz direkt nam kullanırız ama Ruslar bize gelin derken k edatıyla birlikte kullanır. Bize doğru gibi. К нам bize gelin. В гости bize neye gelin? В гости misafirliğe gelin. Я познакомлю вас. Ben sizi tanıştıracağım. Со своей женой. Kendi eşimle. Со своей женой. Neden arada o var? S ve V harfleri arka arkaya geldiğinde eğer önünde başka bir harf edatla birleşecekse araya kaynaştırma harfi olarak ne giriyor arkadaşlar? O giriyor. Со своей женой.
Şuraya dönelim tekrar. Еще в прошлом году. Daha geçen yıl. Biz geçen yıl diyoruz. Ruslar ne diyor? Daha geçen yılda. Bakın v edatı ve d hali. God tek heceli olduğu için d halinde ne oldu? Году oldu. Ve sıfat çekiminde erkek araya ne aldı? Om aldı. В прошлом году. Tarafsızı ne olacaktı? Yine прошлом. Dişisi ne olacaktı? Прошлой. На прошлой неделе. Daha geçen hafta. Еще на прошлой неделе. Daha geçen hafta. Veya çoğulu прошлых. Eğer gelecek yıl olsaydı в следующем году. В следующем году olacaktı. Tarafsız için yine çekimi D halinde следующем. Dişisi следующей. Çoğulu ise следующих arkadaşlar. Следующих. Zoya'nın bir çekimine bakalım. Şurada geçti. Zoya, моя жена. Ты помнишь ее? Zoya benim eşim. Onu hatırlıyor musun? Моя жена. Zoya. Yalın hal. Zoya. Это Zoya gibi. Bu Zoya. Zoya, моя жена. Sonra bakalım. Спасибо. Мы с Зоей обязательно приедем. Teşekkürler. Biz Zoya ile с Zoyey, bakın. С Zoyey, Zoya ile обязательно, mutlaka приедем, geleceğiz. Bakalım. До свидания. Передай привет Зое. Передай привет Зое. Hangi hal bakıyorum? E hali bakın. Zoya'ya. Zoya'ya selam ilet. Biz ne deriz? Zoya'ya selam söyle. Передай привет Зое и детям. Zoya'ya ve çocuklara selam söyle. Biz ne deriz? Çok selam söyle. Ruslar ne der arkadaşlar? Büyük selam söyle. Передай большой привет Зое и детям. Большой привет Зое и детям. Ve всего хорошего. Всего хорошего. Всего хорошего daha çok orta yaş ve üzerinde kullanılan bir veda şekli. Bütün iyilikleri, güzellikleri size diliyorum demek. Bunu özellikle çok yakın olmadığınız kişilere söyleyebilirsiniz. Örneğin bilet aldınız, işte alışveriş yaptınız, kasadaki, gişedeki kişiye ayrılırken Всего хорошего dediğinizde, hele ki bu biraz orta yaşın üzerindeyse oldukça hoşuna gidecektir.
Evet, durdurun arkadaşlar buralarda. Tek tek çevirmeye çalışın. Daha doğrusu konuşmaya çalışın. Sizin için ilginç olan kalıpların altını çizin. Günlük hayatta ben bunu sık kullanırım dediğiniz. Onları mutlaka ezberleyin, kağıtlara yazın, önlü, arkalı ve gün içinde durumlar oluştuğunda "Aa, ben burada bunu diyebilirim" diye içinizden geçirin ve söyleyin. Aynı şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar, birinci diyalog dersimizi burada bitiriyoruz. Önümüzdeki hafta yine kendimiz hakkında küçük bir diyalogla devam edeceğiz. Haftaya Perşembe görüşmek üzere. Hoşçakalın.